98. Sure Beyyine Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Lem yekun olmadı. Ellezine keferu inkar eden kimseler, min ehlil kitabı kitap ehlinden inkar eden kimseler olmadı. Vel müşrikine ve müşrikler, şirk koşanlar da olmadı. Ne olmadı? Münfekkine ayrılanlar olmadı. Hatta ta ki te'tiyehum onlara gelinceye kadar el beyyinetu beyyine açıklama, belge onlara gelinceye kadar ayrılanlar, yani durumlarını değiştirenler olmadılar. Bulundukları hal üzere devam ettiler. Fekke kelimemiz fekku rakabe şeklinde geçmişti. Boyunu salıvermek anlamında. İnfial babından infekke, kendi kendine ayrılmak anlamına geliyor. İsmi faili munfekkin, munfekkun. Rasulün bir elçi, minallahi Allah'tan bir elçi. Yetlu okuyor, suhufen sayfeler okuyor, mutahharaten tertemiz sayfeler okuyan Allah'tan bir elçi. Fiha onda vardır kutubun kitaplar, yazılar anlamında buradaki kitap. Kayyimetun kıymetli yazılar vardır. Değerli yazılar vardır onda. Ve ma teferraka ferraka teferraka tefeul babından. Ma olumsuzluk harfimiz, fırka fırka olmadı anlamında. Ve ma teferraka kim? Ellezine utul kitabe kitap verilen kimseler fırka fırka olmadı. İlla ancak istisna min ba'di'den sonra ma caethum onlara gelmesinden sonra, ne gelmesinden sonra? El beyyinetu belge. Onlara apaçık belge geldikten sonra fırka fırka oldular. Yani daha önceden böyle gruplaşmamışlardı. Ama ne zamanki belge geldi onlara, o zaman ayrılık içerisine düştüler.
Ve ma umiru emrolunmadılar illa ancak liya'budu kulluk etmekle emrolunmuşlardı. Kulluk etsinler diye emrolundular. Kime? Allah'e, Allah'a. Nasıl? Muhlisine lehuddin. Dini ona tahsis edenler, halis kılanlar olarak. İf'al babından ehlasa, yuhlisu, ihlas. Muhlis de ismi faili. Dini ona tahsis edenler, arındıranlar olarak, hunefae, hanifler olarak, şirk koşmaksızın ve yukimu ve kılmakla emrolunmuşlardı. Es-salate namazı kılmak ve yu'tu ez-zekate, zekatı vermekle. Bunun dışında başka bir şeyle emrolunmamışlardı. Ve zâlike işte bu dinul kayyime, bu kayyim köklü, esaslı, değerli dindir. Dosdoğru dindir. Geçmişe dayalı ve geleceği de aydınlatacak olan sağlam, sabit ve bozulmamış anlamında dindir. İnnellezîne keferû şüphesiz inkar eden kimseler min ehlil kitabi, kitap ehlinden vel müşrikîne ve müşriklerden, şirk koşanlardan eşreke yüşriku işrak if'al babından müşrik de ismi faili gelir. Fi nari cehenneme, müşrikler cehennem ateşindedirler kitap ehlinden ve müşriklerden inkar eden kimseler. Halidine fiha, onda kalıcıdırlar. Ulaike işte onlar, hum onlardır şerrul beriyye, karada yaşayanların en şerlileri, en kötüleri onlardır. İnnellezîne âmenû, şüphesiz iman eden kimseler ve amilus salihati ve doğruları yapanlar, ulaike işte onlar, hum onlardır hayrul beriyye, karada yaşayanların, yaratılmışların en hayırlıları onlardır.
Cezauhum onların ödülü inde rabbihim Rablerinin yanında cennatu adnin adin cennetleridir. Tecri akar min tahtiha onun altından el enharu nehirler akar. Halidine kalıcıdırlar fiha onda ebeden ebedi olarak. Radıyallahu Allah razı olmuştur anhum onlardan ve razu ve onlar da razı olmuşlardır anhu ondan Allah'tan. Zalike işte bu limen haşiye rabbehu Rabbinden korkan kimse içindir. Bu ödül Rabbinden korkan kimselerin ödülüdür.